Hayatın İpuçları kanalına hoş geldin. Bu videoda kağıttan origami turna kuşu yapmayı adım adım, çocuklara da uygun şekilde anlattık. Bize destek olmak için abone olabilir, ayrıca videoyu beğenebilirsin. Keyifli seyirler. Origami turna kuşu, sembazuru hazırlamanın ilk aşaması, hediye veya süs eşyası olarak mükemmeldir. Kağıttan turna kuşu yapmak, biraz dikkat ister ama katlaması şaşırtıcı derecede kolay ve eğlencelidir. Bu yüzden yapmayı denemekten kaçınma. Nasıl yapacağını öğrenmek istiyorsan aşağıdaki adımları takip et. Adım bir. Boş bir kare kağıt al. Kare origami kağıdı ile çalışman harika olur. Renkli yüzü dışarıda kalacak şekilde katla. Sıradan bir yazıcı kağıdın varsa üst köşelerden birini kağıdın alt kenarı ile aynı hizaya gelecek şekilde katla ve uzun bir dikdörtgen kağıt şerit kalsın. Kağıdı kare yapmak için bu şeridi kes. Bundan sonraki adımlar basit. Adım iki. Bir dikdörtgen olacak şekilde kağıdı ortasından ikiye katla. Adım üç. Kağıdın üst kenarını alt kenarı ile aynı hizaya gelecek şekilde aşağı doğru katla ve kat izi oluştur. Kağıdı tekrar aç. Adım dört. Ortadan diğer tarafa ikiye katla. Adım beş. Sağdan sola doğru dikey bir şekilde katla. Adım altı. Kat izini oluştur ve tekrar kağıdı aç. Kağıtta artı şeklinde bir kat izi elde etmelisin. Adım yedi. Sağ üst köşeyi sol alt köşeye gelecek şekilde aşağıya doğru katla. Adım sekiz. Kat izini oluştur ve sonra tekrar kağıdı aç. Adım dokuz. Sol üst köşeyi sağ alt köşeye gelecek şekilde aşağıya doğru katla. Adım on. Kat izini oluştur ve tekrar kağıdı aç. Yıldız işaretine benzeyen bir kat izi elde etmelisin. Adım on bir. Üst kanatın sağ alt tarafını orta çizgiye getir. Katla. Sol alt tarafta da aynı işlemi tekrarla. Uçurtmaya benzeyen bir şekil elde edeceksin. Adım on iki. Üst katın sağ köşesini ortadaki kat çizgisine getir. Bu şekilde yaptığında sağ alt kenar, kat iziyle aynı hizada olacak. Adım on üç. Kat izinin, bir önceki adımda oluşturduğun yatay çizgide olması için üst köşeyi aşağıya doğru katla. Adım on dört. Son üç katı aç. Bunu yaptıktan sonra açık yüzleri aşağıya bakan kare şekline geri döneceksin.
Adım on beş. Karenin alt köşesini, önceki adımda oluşan yatay kat izinden üst köşeye katla. Adım on altı. Üst kattaki iki kat izini, doğal olarak katlanacağı yönün aksine katlayarak ters çevir. Adım on yedi. Kağıdın dıştaki köşelerini ortaya getirip düzleştir. Bu, sağ ve sol tarafa çıkıntılı olan iki katlı bir elmas şekli oluşturacak. Adım on sekiz. Kağıdı ters çevir ve bu yüze de altı ila dokuz arasındaki adımları tekrar yap. Adım on dokuz. Elmasın dıştaki kenarlarını ortadaki kat çizgisine doğru katla. Adım yirmi. Sağ katı, sol katın üzerine katla. Bunu bir kitap sayfasını çeviriyormuş gibi yap. Adım yirmi bir. Şekli ters çevir. Bu yüze de aynısını yap. Daha sonra sağ katı sol katın üzerine tekrar katla. Adım yirmi iki. Üstteki katın alttaki ucunu üst köşeye kadar katla. Ters çevir ve bu yüze de aynısını tekrarla. Adım yirmi üç. Sağ katı, sol katın üzerine katla. Yine bunu bir kitap sayfasını çeviriyormuş gibi yap. Adım yirmi dört. Ters çevir ve bu yüze de aynısını tekrar yap. Artık baş ve kuyruk, kanat olacak kısımların arasına gizlendi. Adım yirmi beş. Kanatları gövdeye, başa ve kuyruğa dik olacak şekilde aşağıya doğru katla. Adım yirmi altı. Başın ucunu aşağıya doğru katla. Adım yirmi yedi. Gövdenin dış kenarları ile aynı hizada olacak şekilde baş ve kuyruğu çek. Adım yirmi sekiz. üç B bir hacim oluştur. üç boyutlu bir gövde istiyorsan gövdenin altındaki zıt köşelerden tut ve istediğin hacmi yakalamak için şekli yavaşça çek. Ayrıca turnanın altındaki delikten de üfleyebilirsin. Adım yirmi dokuz. Yaptığın kağıttan turna kuşunun keyfini çıkar. Turnayı hediye edebilir, asabilir veya süs eşyası olarak kullanabilirsin. Kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutma. Başka videolarda görüşmek üzere.